Futbolda karşılaşmalar genellikle birbirine yakın skorlarla sonuçlansa da, dünya futbol tarihinde birbirinden ilginç sonuçların alındığı maçlar da yaşandı. Madagaskar Ligi'nde Stade Olympique de l'Emyrne SOE ile Adema arasında oynanan maç sadece skoruyla değil birçok yönüyle ilgi çekiciydi. Şampiyonluğu belirleyecek playoff turnuvalarında karşı karşıya gelen ezeli rakipler SOE ile Adema, 31 Ekim 2002'de oynanan maçla tarihe geçti. İki takımın bundan önce oynadığı diğer playoff maçında SOE, Adema karşısında 2-1 öndeyken maçın son dakikalarında hakem Adema lehine tartışmalı bir penaltı verdi. Penaltının golle sonuçlanması sonucu maç 2-2 biterken Adema adeta şampiyonluğunu erken ilan etmiş oldu. Böylece SOE'nin şampiyonluğu son playoff maçına taşıma umudu da bitmiş oldu. Bu durumu protesto eden COE'li futbolcular, formalite maçına dönüşen olaylı rövanş maçında tam 149 golü kendi kalesine attı. Maçı izleyen seyirciler, COE'li futbolcuların her santra vuruşundan sonra topu kendi kalelerine yolladığını, rakip takım oyuncularının şaşkınlıkla bu durumu izlediğini söyledi. Bu durum karşısında bazı taraftarların öfkelendiği ve bilet paralarını geri almayı talep etti. Madagaskar Futbol Federasyonu, hakemle tartıştığı iddia edilen SOE takımı teknik direktörüne 3 yıl, SOE takımı oyuncuları Mami Soa Razafindrakoto, Manitra Nirina Andrianiaina, Nicolas Rakotoarimanana ve Dominic Rakotonandrasana'ya birer yıl futboldan men cezası verdi. Diğer oyuncular uyarılırken hakeme herhangi bir ceza verilmedi.